Herkese merhaba arkadaşlar. Bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan kötü haber geldi. Kendisi açıkladı. Evet dostlar, haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Covid on dokuza yakalandığını bugün Twitter üzerinden kendisi açıkladı. Söyledikleri aynen şöyleydi. Bugün hafif belirtiler üzerine eşimle birlikte yaptırdığımız Covid on dokuz testimizin sonucu pozitif çıktı. Omikron varyantı olduğunu öğrendiğimiz hastalığı hamdolsun hafif geçiriyoruz. Görevimizin başındayız. Çalışanlarımıza evde Çalışmalarımıza evde devam edeceğiz. Dualarınızı bekliyoruz dedi. Cumhurbaşkanımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umarız ki bu korona illeti en yakın zamanda tüm dünyadan yok olur gider. Bu hastalığı daha önce geçirmiş olup veya şu anda geçiren veya bu hastalık yüzünden bir yakınını kaybetmiş olan herkese geçmiş olsun, başı sağ olsun dileklerimizi iletiyoruz. Görüşmek üzere, sağlıkla kalın, mutlu hafta sonları dilerim.